Sonra benim Farsça nereden çıktı onu bir anlatayım size. Ben şiiri çok seviyorum. Şimdi şiir videosu geliyor pazar günü. Şiir Mektebi diye iki tane video çektim arkadaşlar. Toplamda bir saat oldu. Kendi sevdiğim şairlerden size bir seçki sundum. Bir şiir akımından da biraz, akımlarından da kısaca bahsettim. Cumhuriyet dönemi şiirinden bahsettim. Şimdi ben şiiri çok seviyorum. Klasik Türk şiirini de çok severim. Ben divan edebiyatını da çok severim yani. Orada şiirler hep Farsça. Yabancı kelimeler hep Farsça. Yani orada okurken anlıyorsun ki Farsçayı öğrenirsen daha güzel olacak. Hani daha iyi olacak senin için. Böyle bir ihtiyaç hissettim. Bak işte bilgi, resmen bilgiyi kovalıyorsun yani. Oturup Farsça öğrenmeye başladım. Birazcık Arapça da çalıştım o dönem ama Arapça beni çok sarmadı açık söyleyeyim. Ama çok güzel bir dil. Arapça da gerçekten çok güzel bir dil. Öğrenilebilir. Öğrenilmesi lazım bence. Fakat Farsçaya çok fazla merakım vardı. Bu arada biz Türkler biliyorsunuz işte Orta Asya'dan göçerken İran'ın üzerinden aslında Anadolu'ya geliyoruz. Yani biz ve bu 1000 yıl falan sürüyor. Dolayısıyla biz 1000 yıl kadar İranlılarla onların ülkesinde falan da yaşıyoruz uzun süre. Bizim mesela pek çok kelimemiz Farsça. Mesela bizim dini terimler, dini kelimelerin hepsi Farsça. Arapça değil mesela, Farsça. O yüzden Farsça bilmek insana çok basit bir olay anlatayım. Mücerret Farsça'da arkadaşlar bekar demek, <laughs> tamam mı? Geçen işte bir tane tarih videosu izliyorum. YouTube'da denk geldim. İşte mücerretin ne demek olduğunu anlatıyor. Bekar erkek işte soyut demekmiş bilmem ne. Hikaye anlatıyor. Halbuki Farsça bilmediği o kadar ortada. Farsça bilseydi, kelimenin Farsça kökenli olduğunu bilseydi işi çok kolaydı, çözecekti. Yani Türkçeyi iyi anlamak için Farsça çok büyük lazım. Çok lazım Farsça. Çünkü Türkçe kelimelerin çoğu Türkçe. Hatta Türkçenin şöyle bir özelliği var. Arapça aldığı kelimelerin çoğu da Farslar üzerinden almış. Yani biz onları Arapçadan almıyoruz aslında. Farslardan alıyoruz. Farsçadan alıyoruz. O Farsça da Arapçadan geçmiş oluyor. Neyse. Şimdi geldik Farsçaya. Şimdi arkadaşlar önce gramer bence. Çünkü okuyabilmeniz için birazcık gramer lazım. Ben işte başladım bu işe. Şiir okumak istiyorum. Mevlana'yı okumak istiyorum. Ne bileyim Şadi'yi okumak istiyorum. Şirazi'yi okumak istiyorum. O Farsların çok ünlü şairleri var. Gerçekten büyük şairler. Onları ana dillerinde okumak istiyorum. Kendi dillerinde. Çünkü bence şiir çevrilemiyor. Ben önce arkadaşlar Necdet Tosun'u gördüm. Ben bunun videolarında linklerini de koyarım size isterseniz. Not alın. Bakın Necdet Tosun arkadaşlar. Profesör Doktor Necdet Tosun'un Farsça dersleri var YouTube'da. 10 ders. Evet, 10 tane dersi var arkadaşlar. Bu arada bu dersin PDF'ini de aşağıya koyuyor. Yani bu derste kullandığı gramer dersi bu. Farsça grameri anlatıyor kısaca. Bunun PDF'ini de koyuyor. Ben bunu arkadaşlar indirdim. Yani anlatmıştım ya size, benim bir fotokopici arkadaşlarım vardı. Ben şeyi çok severim. Hemen bunun çıktısının bir fotokopisini ciltlettirdim. Daha doğrusu spiral yaptırdım. Üniversite hayatınızda bunu çok yapacaksınız. Hemen bir spiral yaptırdım arkadaşlar. Böyle yazarak çalıştım. Gözüküyor mu bilmiyorum. Üzerinde hatta bir sayfada boş bıraktım. Oraya da bazı yerlerde güzel bulduğum şiirleri, şarkıları falan yazmıştım. Boş kalan sayfaya da. Yani tek yaprak bunun baskısını alın. PDF'ini koymuş oraya. Çıktısını alın. Bunun üzerinden Farsça gramer çalışın. Birinci yapmanız gereken bu. Bu 10 ders birer saatlik zaten. İlk başta bir de defterle çalışın, yazarak çalışın. Önce bir grameri alıyorsunuz, tamam mı? Ön bilgi bu. Direkt size Farsça öğretmez.
Sonra arkadaşlar ben Baran Farsça, tamam mı? Farsça öğretmeni ise Baran Zeylan. Arkadaşlar onun sitesini buldum tesadüfen. Baran Zeylan'ın arkadaşlar Farsça gramer dersleri var. 81 video. Ama bunların çoğunu izlemedim gramer dersini. Çünkü Necdet Hoca'nın grameri çok iyi gerçekten. Necdet Tosun'un grameri çok çok iyiydi. Baran'ın Farsça gramerini izlemedim ama bakabilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar şeyler var. Başlangıç seviyesi Farsça hikayeler var. Şurada gözüküyor mu bilmiyorum, evet. Farsça seviyesi, başlangıç seviyesi Farsça hikayeler. Peşinden de orta seviye Farsça hikayeler var. Peşinden de Farsça günlük konuşma örnekleri var. Tamam mı? Bakın bunların biri 31 video, diğeri 30 video, diğeri de 25 video. Bu arada bir de şarkılar var. Efsane. Bu bir tane şarkı vermiş ama yani ben Baran Zeylan'ın videosundan da YouTube kanalından da çok faydalandım. Necdet Tosun'u önce bitirdim. Ondan sonra Baran Zeylan'ın kısa hikayeleri, başlangıç hikayeleri, seviyeli hikayeler. Bunların da PDF'ini ekranın altına koymuş. Buradan da indirebilirsiniz. Farsçanızı geliştirirsiniz. Bir de bu arkadaş var, Kadir Demir. Burada şeyi anlatıyor. Tahran lehçesi mi? O da ne derken yani biz Türkler Tahran lehçesiyle konuşamıyoruz. Konuşamayız da zaten. Benim mesela Mesnevi'nin ilk 8 beytini ben okuduğum zaman beni çok etkiliyor. Ama beni bir Fars dinlediği zaman çok kulağına gıcık geliyor. Yani bizim diksiyon tutmuyor bir türlü. Ama zorunda mıyız? Hayır, gerek yok. Bu arada şeyin diksiyonu gerçekten çok güzel. Kadir Demir'in diksiyonu gerçekten çok güzel. Bence bunun da videolarını mutlaka bir izleyin. Farsçasını çok beğeniyorum. Diksiyonunu da ben şahsen çok beğeniyorum. Mesela burada bir şarkı söylüyor. Şimdi açamıyorum biliyorsunuz, telif atacak YouTube açsam. Yani size tavsiyem Farsçayı şarkılarla ve şiirlerle öğrenmeniz. Ben şahsen onun için öğrendim ve de çok. Ama biz güncel Farsçayı değil klasik Farsçayı öğreniyoruz. Onun da altını çizeyim size. Güncel Farsça çok farklı. Konuştukları Farsça çok farklı. Buradan sonra yani YouTube'daki şeyler çok fazla değil arkadaşlar. Bitiyor buradan sonra. Günlük konuşma şeyleri var. İngilizce falan var. Çok işime yaramıyordu. Hani benim amacım neydi? Şiir öğrenmek, şiir okumak. Ben Türkiye'de Mehmet Kanar var. Profesör doktor. Emekli oldu galiba şimdi, İstanbul Üniversitesi'ndeydi. Dil öğretme üzerine yani Farsça'da bir numara adam bence. Ve de bir de Arapçası da çok iyi. Arapça da öğretiyor. Onun gramer kitabını aldım. Yani ayrıyeten Necdet Tosun'un gramerinden sonra bir de onu aldım. Mehmet Kanar Hoca'nın gramer kitabı çok güzel arkadaşlar. Bir de onun kısa hikayelerini aldım. Onu da size şöyle bir göstereyim. Mehmet Kanar'ın Say Yayınlarından çıkan 7 cilt oldu arkadaşlar. Bakın şöyle seviye seviye. Mesela bu başlangıç seviyesiydi. Tamam mı? Bu başlangıç seviye hikayesini okudum, bitirdim. Sonra ikinciye geçtim falan. Bu hikayeler, bu 7 cilt. Bakın son cilt bayağı bir kalındır. Tamam mı? Büyüktür. Burada ne var? Kör Baykuş, Sadık Hidayet'in Kör Baykuş hikayesi var. Romanı daha doğrusu. Onu çevirmişler. Bu hikayelerle kendimi çok geliştirmeye çalıştım. Yani size de tavsiyem bu. Ben bu şekilde öğrendim. Fakat bunlar bittikten sonra benim asıl amacım neydi? Şiirler ve şarkılar. İşte oradan sonra internetten çok faydalanabiliyorsunuz. İnternetten şarkı sözleri aradım. Farsça güzel şarkılar var. Çok güzel şarkıları var. Muhteşem şarkıları var. Zaten adamlar şiir yazmak için doğmuşlar. Ve şöyle bir olayları var arkadaşlar. Farsça gerçekten şiir dili bence. Farsça adam sana küfür etse şiir gibi gelir. O kadar güzel bir dilleri var yani. Çok hoşuma gidiyor benim. Ben o yüzden bütün Farsça şarkıları, şarkı sözlerini, çevirilerini, okunuşlarını bayağı bir indirdim ve çıktı aldım hep. Sürekli çıktı aldım. Onların da daha sonra böyle bir yine fotokopiyi birleştirdim arkadaşlar. Farsça şarkılar ve şiirler diye. Burada aşağı yukarı 30-40 tane şarkı var. Bunlar benim kendi sevdiğim Farsça şarkılar. Çok seviyorum. Şöyle birini göstereyim. Bir tarafta Farsçası var Arap harfleriyle, diğer taraflarda da Latin alfabesiyle okunuşu ya da anlamı da var. Yani bu şekilde kendi listemi oluşturdum. Şuradaki şarkıları kendim seçtim. Size tavsiyem, böyle bir çalışma yaparsanız, hani eğer şarkı ve şiirlerle öğrenmeye kalkarsanız iyi olur. Şimdi buna benzer bir hikayeyi yeni bir dilde yapacağım. İspanyolca çalışıyorum mesela şu anda. İspanyolcayı da Netflix videolarından <laughs> öğreneceğim galiba. Çünkü Netflix'teki özellikle İspanyol dizilerini çok seviyorum ve çok izliyorum. İspanyol dizilerinden sonra bir İspanyolca aşkı başladı bende. Şimdi İspanyolcayı da aynı şekilde çalışmayı düşünüyorum. Yani yine kısa hikayeler okuyaraktan birazcık gramer lazım arkadaşlar. Gramer şart. Yani gramer çok böyle derine dalmamak koşuluyla, çünkü dilin yapısı gramer öncelikle. Önce bir İspanyolca grameri öğreneceğim. Yine işte o Farsçayı öğrenirken ki yaptığım gibi peşinden de şarkılarla Farsça kelime, İspanyolca kelime haznemi geliştireceğim. Kelime haznenizi geliştirirseniz eğer her şey çok güzel olur diyorum. Kendini geliştirmek isteyen öğrencilere her zaman şunu söylüyorum. Önce İngilizce öğrenin ama ondan sonra ikinci, üçüncü dili ölene kadar dil çalışın arkadaşlar. Dil beyninizi çalıştırır. Dil sizi her zaman geliştirir. Hani bir lisan bir insan diyorlar ya, gerçekten doğru. Çünkü bir dili öğrenirken o ülkenin kültürünü, mesela ben İran'ı Farsça çalışırken İran tarihi okudum. İran'la ilgili çok şey biliyorum, tamam mı? Yani bilinen herkesin söylediği şeylerin gerçek olmadığını biliyorum. Yani İran hakkında farklı şeyler var arkadaşlar. İşte bu kültürü öğrenmek güzel bir şey bence. Şimdi aynısını İspanyolca için de yapacağım. Bu arada İspanyolca İngilizceden sonra en çok konuşulan dil dünyada. O yüzden de İspanyolca da güzel.
İspanyolcayı da inşallah öğreneceğim. Linklerini de koyarım size isterseniz. Not alın. Bakın Necdet Tosun arkadaşlar. Profesör Doktor Necdet Tosun'un Farsça dersleri var YouTube'da. 10 ders. Evet, 10 tane dersi var arkadaşlar. Bu arada bu dersin PDF'ini de aşağıya koyuyor. Yani bu derste kullandığı gramer dersi bu. Farsça grameri anlatıyor kısaca. Bunun PDF'ini de koyuyor. Ben bunu arkadaşlar indirdim. Yani anlatmıştım ya size, benim bir fotokopici arkadaşlarım vardı. Ben şeyi çok severim. Hemen bunun çıktısının bir fotokopisini ciltlettirdim. Daha doğrusu spiral yaptırdım. Üniversite hayatınızda bunu çok yapacaksınız. Hemen bir spiral yaptırdım arkadaşlar. Böyle yazarak çalıştım. Gözüküyor mu bilmiyorum. Üzerinde hatta bir sayfada boş bıraktım. Oraya da bazı yerlerde güzel bulduğum şiirleri, şarkıları falan yazmıştım. Boş kalan sayfaya da. Yani tek yaprak bunun baskısını alın. PDF'ini koymuş oraya. Çıktısını alın. Bunun üzerinden Farsça gramer çalışın. Birinci yapmanız gereken bu. Bu 10 ders birer saatlik zaten. İlk başta bir de defterle çalışın. Yazarak çalışın. Önce bir grameri alıyorsunuz. Tamam mı? Ön bilgi bu. Direkt size Farsça öğretmez. Sonra arkadaşlar ben Baran Zeylan arkadaşlar onun sitesini buldum tesadüfen. Baran Zeylan'ın arkadaşlar Farsça gramer dersleri var. 81 video. Ama bunların çoğunu izlemedim gramer dersini. Çünkü Necdet Hoca'nın grameri çok iyi gerçekten. Necdet Tosun'un grameri çok çok iyiydi. Baran'ın Farsça gramerini izlemedim ama bakabilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar şeyler var. Başlangıç seviyesi Farsça hikayeler var. Şurada gözüküyor mu bilmiyorum. Evet. Başlangıç seviyesi Farsça hikayeler. Peşinden de orta seviye Farsça hikayeler var. Peşinden de Farsça günlük konuşma örnekleri var. Bakın bunların biri 31 video, diğeri 30 video, diğeri de 25 video. Bu arada bir de şarkılar var. Efsane. Bu bir tane şarkı vermiş ama yani ben Baran Zeylan'ın videosundan da YouTube kanalından da çok faydalandım. Necdet Tosun'u önce bitirdim. Ondan sonra Baran Zeylan'ın kısa hikayeleri, başlangıç hikayeleri, seviyeli hikayeler. Bunların da PDF'ini ekranın altına koymuş. Buradan da indirebilirsiniz. Farsçanızı geliştirirsiniz. Bir de bu arkadaş var. Kadir Demir. Burada şeyi anlatıyor. Tahran lehçesi mi? O da ne derken yani biz Türkler Tahran lehçesiyle konuşamıyoruz. Konuşamayız da zaten. Benim mesela Mesnevi'nin ilk 8 beytini ben okuduğum zaman beni çok etkiliyor. Ama beni bir Fars dinlediği zaman çok kulağına gıcık geliyor. Yani bizim diksiyon tutmuyor bir türlü. Ama zorunda mıyız? Hayır, gerek yok. Bu arada şeyin diksiyonu gerçekten çok güzel. Kadir Demir'in diksiyonu gerçekten çok güzel. Bence bunun da videolarını mutlaka bir izleyin. Farsçasını çok beğeniyorum. Diksiyonunu da ben şahsen çok beğeniyorum. Mesela burada bir şarkı söylüyor. Şimdi açamıyorum biliyorsunuz, telif atacak YouTube açsam. Yani size tavsiyem Farsçayı şarkılarla ve şiirlerle öğrenmeniz. Ben şahsen onun için öğrendim ve de çok. Ama biz güncel Farsçayı değil klasik Farsçayı öğreniyoruz. Onun da altını çizeyim size. Güncel Farsça çok farklı. Konuştukları Farsça çok farklı. Buradan sonra yani YouTube'daki şeyler çok fazla değil arkadaşlar. Bitiyor buradan sonra. Günlük konuşma şeyleri var. İngilizce falan var. Çok işime yaramıyordu. Hani benim amacım neydi? Şiir öğrenmek, şiir okumak. Ben Türkiye'de Mehmet Kanar var. Profesör doktor. Emekli oldu galiba şimdi, İstanbul Üniversitesi'ndeydi. Dil öğretme üzerine yani Farsça'da bir numara adam bence. Ve de bir de Arapçası da çok iyi. Arapça da öğretiyor.
Onun gramer kitabını aldım. Yani ayrıyeten Necdet Tosun'un gramerinden sonra bir de onu aldım. Mehmet Kanar Hoca'nın gramer kitabı çok güzel arkadaşlar. Bir de onun kısa hikayelerini aldım. Onu da size şöyle bir göstereyim. Mehmet Kanar'ın Say Yayınlarından çıkan 7 cilt oldu arkadaşlar. Bakın şöyle seviye seviye. Mesela bu başlangıç seviyesiydi. Bu başlangıç seviye hikayesini okudum, bitirdim. Sonra ikinciye geçtim falan. Bu hikayeler, bu 7 cilt, bakın son cilt bayağı bir kalındır. Tamam mı? Büyüktür. Burada ne var? Kör Baykuş, Sadık Hidayet'in Kör Baykuş hikayesi var. Romanı daha doğrusu. Onu çevirmişler. Bu hikayelerle kendimi çok geliştirmeye çalıştım. Yani size de tavsiyem bu. Ben bu şekilde öğrendim. Fakat bunlar bittikten sonra benim asıl amacım neydi? Şiirler ve şarkılar. İşte oradan sonra internetten çok faydalanabiliyorsunuz. İnternetten şarkı sözleri aradım. Farsça güzel şarkılar var. Çok güzel şarkıları var. Muhteşem şarkıları var. Zaten adamlar şiir yazmak için doğmuşlar. Ve şöyle bir olayları var arkadaşlar. Farsça gerçekten şiir dili bence. Farsça adam sana küfür etse şiir gibi gelir. O kadar güzel bir dilleri var yani. Çok hoşuma gidiyor benim. Ben o yüzden bütün Farsça şarkıları, şarkı sözlerini, çevirilerini, okunuşlarını bayağı bir indirdim ve çıktı aldım hep. Sürekli çıktı aldım. Onların da daha sonra böyle bir yine fotokopiyi birleştirdim arkadaşlar. Farsça şarkılar ve şiirler diye. Burada aşağı yukarı 30-40 tane şarkı var. Bunlar benim kendi sevdiğim Farsça şarkılar. Çok seviyorum. Şöyle birini göstereyim. Bir tarafta Farsçası var Arap harfleriyle, diğer taraflarda da Latin alfabesiyle okunuşu ya da anlamı da var. Yani bu şekilde kendi listemi oluşturdum. Şuradaki şarkıları kendim seçtim. Size tavsiyem böyle bir çalışma yaparsanız, hani eğer şarkı ve şiirlerle öğrenmeye kalkarsanız iyi olur. Şimdi buna benzer bir hikayeyi yeni bir dilde yapacağım. İspanyolca çalışıyorum mesela şu anda. İspanyolcayı da Netflix videolarından <laughs> öğreneceğim galiba. Çünkü Netflix'teki özellikle İspanyol dizilerini çok seviyorum ve çok izliyorum. İspanyol dizilerinden sonra bir İspanyolca aşkı başladı bende. Şimdi İspanyolcayı da aynı şekilde çalışmayı düşünüyorum. Yani yine kısa hikayeler okuyaraktan birazcık gramer lazım arkadaşlar. Gramer şart. Yani gramer çok böyle derine dalmamak koşuluyla, çünkü dilin yapısı gramer öncelikle. Önce bir İspanyolca grameri öğreneceğim. Yine işte o Farsçayı öğrenirken ki yaptığım gibi peşinden de şarkılarla İspanyolca kelime haznemi geliştireceğim. Kelime haznenizi geliştirirseniz eğer her şey çok güzel olur diyorum. Kendini geliştirmek isteyen öğrencilere her zaman şunu söylüyorum. Önce İngilizce öğrenin ama ondan sonra ikinci, üçüncü dili ölene kadar dil çalışın arkadaşlar. Dil beyninizi çalıştırır. Dil sizi her zaman geliştirir. Hani bir lisan bir insan diyorlar ya, gerçekten doğru. Çünkü bir dili öğrenirken o ülkenin kültürünü, mesela ben İran'ı Farsça çalışırken İran tarihi okudum. İran'la ilgili çok şey biliyorum. Tamam mı? Yani bilinen herkesin söylediği şeylerin gerçek olmadığını biliyorum. Yani İran hakkında farklı şeyler var arkadaşlar. İşte bu kültürü öğrenmek güzel bir şey bence. Şimdi aynısını İspanyolca için de yapacağım. Bu arada İspanyolca İngilizceden sonra en çok konuşulan dil dünyada. O yüzden de İspanyolca da güzel. İspanyolcayı da inşallah öğreneceğim.